Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Geçiş Süreci Kanunu çağrısı yaptı. Uçum'a göre terörsüz Türkiye hedefi için genel kanunlarda yamalı değişiklikler değil, özel ve geçici bir kanun gerekiyor. Bu kanun, örgüt üyeleri için infaz, entegrasyon ve ceza hükümlerini düzenleyecek, anayasal uyuma ve toplumsal mutabakata dayanacak. Savunma sanayinde şok gelişme. M K E'nin eski başkanı İsmet Sayhan, casusluk ve suikast hazırlığı iddiasıyla gözaltına alındı. İstanbul merkezli suç örgütü soruşturmasında evinde belge ve doküman bulunduğu belirtiliyor. Sayhan, M H P'ye yakın bir isim olarak biliniyor. Bu gözaltı Ankara kulislerinde siyasi mesaj tartışması yarattı. Kamu Hakem Kurulu ikinci toplantısını yaptı. Memurlar ve emekliler için iki bin yirmi altıda yüzde on bir artı yedi, iki bin yirmi yedide dört artı dört zam teklifi gündemde. Son karar otuz bir Ağustos'a kadar verilecek. Ekrem İmamoğlu Gazze'de yarım milyondan fazla insanın açlığa mahkum edildiğini hatırlatarak iktidar siyasi kaygıları aşamadı, güçlü bir ses yükseltmeliyiz dedi. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları ise barış sürecini sabote eden operasyonlara tepki gösterdi. Komisyon Öcalan'la derhal görüşmeli, aksi süreci tıkar uyarısında bulundu.